Dilek Mutfakta'ya hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir kahvaltılık tarif hazırladım. Cheddar peyniriyle çok güzel bir sos hazırlayıp patatesle buluşturdum. Hemen malzeme listesine geçiyorum. altı yedi adet patates, yarım soğan, sosu için iki kaşık tereyağı, iki kaşık un, bir buçuk bardak süt, iki yüz gram cheddar peyniri, bir diş sarımsak, tuz ve karabiber. Üzeri için rendelenmiş kaşar peyniri ve maydanoz. Öncelikle patatesleri halka halka, soğanı da ay şeklinde dilimliyorum. Patatesleri fırın kabına bu şekilde diziyorum. Patateslerin aralarına soğan parçaları koyuyorum. Kalan soğanı da üzerine serpip sosumu hazırlamaya geçiyorum. Sosu için ısıttığım tavaya tereyağını alıp eritiyorum. Üzerine unu ekleyip unun kokusu gelene kadar kavuruyorum. Üzerine sütü ilave edip karıştırıyorum. Kıvam aldıktan sonra rendelenmiş cheddar peynirini ve sarımsağı ekliyorum. Baharat olarak sadece karabiber ve tuz ekleyip iyice karıştırıyorum. Sosumuz göz göz oluncaya kadar pişiriyorum.
Sosum hazır arkadaşlar. Şimdi patatesle buluşturalım. Cheddar peynirli sosu patatesin üzerine döküyorum. Üzerini yakmadan patatesleri tamamen pişirebilmek için alüminyum folyo ile fırın kabını kapatıyorum. yüz seksen derecede ısıttığım fırında pişmeye bırakıyorum. Patateslerim kırk beş dakikada pişti arkadaşlar. Siz patateslerinizi kontrol ederek bu süreyi ayarlayabilirsiniz. Üzerine rendelenmiş kaşar peynirini bolca koyuyorum ve tekrar fırına veriyorum. Üzeri kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Kahvaltılık patatesimiz hazır arkadaşlar. Üzerine dilerseniz doğranmış maydanoz serpebilirsiniz. Sıcak servis yapmanızı tavsiye ediyorum. Tadını biz çok beğendik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yorumlarınızı lütfen benimle paylaşın arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.